Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ender ve e, uzun süreden sonra tekrardan facecam'li video ile karşınızdayım. Videoyu uzatıp uzun zamandan sonra yüz yüze, uzun zamandan sonra şu neler olacak neler bitecek diye e, videoyu uzatmak istemiyorum ve size Türkiye'de nasıl linç edildiğimi anlatacağım bu videoda. Evet arkadaşlar, öncelikle ben Kanada vatandaşıyım ve yedi yıldır Kanada'dayım ve yedi yıldan sonra ilk kez Türkiye'ye döndüm. E, biliyorsunuz ya da bilmiyorsanız ben hep Kanada'da yaşadım zaten video çekmeye başladığımdan beri ve bunu genellikle zaten videolarımda bahsederim. İngilizceyi falan da o şekilde öyle biliyorum. Ee, kameraya bakmaya pek alışkın değilim. Bayağıdır Türkçe konuşmuyorum. Yani nasıl söylesem, video çekip Türkçe konuşmuyorum. O yüzden çok fazla kelime hatası falan yapabilirim. Çok fazla eee diyebilirim. Videoda bunları kesmeye çalışacağım. Kesemediğim yerler ve sizi rahatsız eden yerler varsa bundan dolayı şimdiden özür diliyorum. Şimdi öncelikle Kanada'ya işte yedi sene sonra dönmüştüm ve gerçekten e, İstanbul'u, ülkemi görmek gerçekten çok farklıydı. Nasıl söylesem, yani bir yere yedi yıl gitmediğinizi düşünün ve yedi yıl sonra dönüyorsunuz. Gerçekten çok tuhaf geldi. Hani sanki hiç dönmem, hiç Kanada'ya gelmemişim gibi ve hep Türkiye'deymişim gibi geldi bana gerçekten. Benim evimin yaşadığı, oturduğum yer Beylikdüzü tarafındaydı. Ee, bu Marmara Park var falan, belki orayı biliyorsunuzdur. Oraya yakın bir tarafta oturuyorum. Hemen adresini vermeyeceğim. Ee, babaannem evde kalıyordu arkadaşlar. Babaannemin, yani bizim evde kalıyordu. İstanbul'daki evimiz duruyordu yani, o eve gidip kalmıştık geri. İşte belli bir süre İstanbul'da kaldık. Belli bir süre Türkiye'yi gezdim. Hani Instagram'dan beni takip ediyorsanız bunu zaten biliyorsunuzdur. Bunu paylaştım ben. Ve bu diğer olayları da e, sonuna getireceğim. İşte Türkiye'ye nasıl gittin? Hani linç yiyeceksin. Türkiye'ye gelirsen seni öldürürüz filan falan. İşte bu, bu videoyu da o klavye savaşçılarına yazıyorum. Neredeydiniz? Ben YouTube'dan bile paylaştım geldiğimi, geleceğimi. YouTube'dan paylaştım, Instagram'dan hikayeler attım. Nerede olduğumu özel lokasyon bile verdim gerçekten ve bu olayların ne kadar saçma olduğunu anlatayım size bir de dedim. Bu konuyu da burada kapatacağım ve bir daha da hiçbir zaman hiçbir şekilde bahsetmeyeceğim. Hani canlı yayın yapıp yapayım dedim ama ne bileyim olmadı. Zaten kanalı bırakıp duruyorum. Kanalın durumu zaten belli. Günde hani beni kanal videoları izleyen kişinin şu anda son üç gündür video atıyorum mesela. Beni izleyenler kanalın yüzde sıfır nokta dokuzu falan izliyor. Yüzde biri, yüzde, kanalın yüzde biri bile beni izlemiyor. Hani o kadar söylüyorum. Hani o yüzden benim için izlenme, para yok. Para için dönmüşsün. Bunun alakası yok. Ben bir yıldır YouTube'dan para bile kazanmıyorum. Bir yıldır YouTube'dan para kazanmıyorum. Bir yıldır. Hani bunun para kazanmakla alakası yok arkadaşlar. Ve boşu boşuna küfür edenler var. Boşu boşuna laf atanlar var. O yüzden bu videoyu da onlar için bayağı bir e, kanal fragmanı yapacağım ki direkt kanalımı açınca bu videoyu görsünler ki izlesinler ve şu kafalarına girsin bazı şeyler. Çünkü anlamadıkları şeyler var. Öncelikle işte Türkiye'ye gidince nasıl linç yediğimi anlatacaktım değil mi? <laughs> Bu bir şakaydı. Aynen öyle. Sadece işte bu laf edenler girsin de video rahatlasın diye yaptığım bir e, şaka denmez de kandırmaca diyelim onlara. Onlara özel bir kandırmaca yaptım bu videoda. Hiçbir şekilde linç yemedim. Kimse bana bir şey yapamadı. Sadece amacım bu yani. Bunu anlatmaya çalıştım. Ee, hiç de korkuyla da gelmedim. Yok benim başıma şu gelecek, bu gelecek, bu olacak. Çünkü yapmadığım bir şey, yapmadığım bir şeyden dolayı başıma gelmeyen şey kalmadı. Hani Orkun Işıtmak bir olay olmuştu arkadaşlar, hatırlıyorsunuz. Polise mi ne küfür olayları falan vardı. Şimdi Orkun Işıtmak'ın kendisine laf etmiyorum ama onun arkadaşları ondan sonraki gün onu savunduğu zaman ne demişlerdi biliyor musunuz? O daha bana laf eden aynı kişiler ona karşı ne demişti biliyor musunuz? Yani onun adına onu savunmak için ne demişlerdi biliyor musunuz? O daha bir çocuk, on sekiz yaşında bir çocuktu. O yüzden bunları yaptı. Bence o zaman aklı şey değildi, dediklerini bilmiyordu. E benim başıma olay geldiği zaman ben kaç yaşındaydım biliyor musunuz? on beş on altı yaşındaydım. E peki ben çocuk değil miyim? Ben çocuk değil miyim? Turgut Ekim, şu anda sen videoyu izliyorsun ve bunu sana söylüyorum. Sen bana ne demiştin videoda? Annem ağlamıştı. Annem ağladı demiştin işte. Turgut Ekim'in annesine küfür etmiştim. Ee, hani herkes birinin annesine küfür eder. Çocukken yaptığım salakça bir şeydi. Hatta olay o çıkar çıkmaz senden ben ilk özür dilemiştim. Ama sen video çektiğin zaman, masaya yumruk attığın zaman, masaya vurduğun zaman, insanları bana kışkırttığın zaman, bana videoda şerefsiz dediğin zaman bütün Türkiye benim anneme küfür etti. E benim annem ne olacak şimdi? Benim annem ağlamadı mı sence? Bütün Türkiye'den bahsediyorum ben sana. Bütün Türkiye'den. Sırf kendine ben... Neyse. Tamam. Bu bayağıdır içimdeydi. Ben bunu söylemek istedim. Ben ölümü bile düşündüm. Yani artık öleyim de kurtulayım dedim. Çünkü bu mesajlardan. Hani burama kadar, burama kadar gelmişti. Ben daha bir çocuktum ya. Ben daha on beş on altı yaşında bir çocuktum. Tam peki inanmayabilirsiniz. Yani inanmak zorunda değilsiniz. Kanalımdan abonelikten çıkıp gidebilirsiniz yani. Zırt pırt gelip gelip küfür etmenize gerek yok. Bunu bana küfür edenlere söylüyorum. Turgut Ekim olayına gelince de bir hata yaptım işte. Hani kendisine de söyleyeyim. Senin hiç hayatında birisinin annesine küfür etmedi mi çocukken? Hani olan bir şey. Hani ben özür de diledim bundan. O, o kayıttaki yaptığım hata zaten buydu. Başka bir şey yok ki bu olayla zaten. Yapmadım dedim ben size. Video, bakın videoyu çekip Kur'an'a el bile bastım ve o videoyla bile dalga geçildi. Hani Kur'an-ı Kerim'i gerçekten aldım. Kur'an'ı el bastım yapmadığıma dair. Size şunu da söyleyeyim bu arada. Ben arkadaşlar Aleviyim. Ben Aleviyim ve e, İstanbul'a döndüğüm zaman hani biliyorsunuz burada cemevleri yok. Hani Cem Derneği var ama cemevi yok arkadaşlar burada. Hani Alevilik de bir, yani bir nevi Müslümanlık oluyor tabii ki. Ve cemevine gittiğim zaman bile orada dedeler vardır arkadaşlar. Eğer okulda okuduysanız cemevleriyle ilgili biliyorsunuzdur.
Oradaki dedeler bile şunu söyler. Hani Kur'an-ı Kerim'den e, olan şeyleri söyler. Kur'an-ı Kerim'deki şeyleri anlatırlar. Oradaki iyi şeyler, insanlar mesela kitap okumayı, kitap okumak neden bu kadar önemli? Kitap okumak neden bu kadar iyidir? Kitap okumak neden bir insan için bu kadar önemlidir? Bunlar Kur'an-ı Kerim'den olan ayetleri okudu dedeler şeyde. Hani ben eskiden de çok şey, nasıl söylesem şimdi her perşembe günü arkadaşlar Cem'e giderdik biz İstanbul'dayken. Ben eskiden İstanbul'da yaşarken ve bunların hepsini biliyordum. Kanada'ya geldiğiniz zaman arkadaşlar size ne öğretirler biliyor musunuz? Çünkü Kanada'ya gelenler Amerika gibi değil. Sadece işte eskiden İngilizler gelen İngilizler değil. Kanada'ya arkadaşlar Pakistan'dan gelen var, Hindistan'dan gelen var, Çin'den gelen var, Bangladeş'ten gelen var, Suriye'den gelen var, Türkiye'den gelen var, Avrupa'dan gelen var, Meksika'dan gelen var. Dünyanın her yerinden gelen insanların oluştuğu bir ülkedir Kanada. Ve size ilk geldiğinizde neyi öğretirler biliyor musunuz? Respect'i öğretirler. Respect nedir? Saygıdır. İnsanların dinine, insanların ırkına, insanın kendisine saygı duymayı öğretirler sana. Ben niye gidip boşu boşuna küfür edeyim? Neden? Neden yapayım ben bunu? Neden? Neden kendime zarar vereyim? Ah. Çok es çok düşündüğüm zaman hala içimde kalan bazı şeyler oluyor. İşte şunu söylemeliydim, bunu söylemeliydim, bunu yapmalıydım diye. Ama artık düşünmeyeceğim ve içimdeki ne varsa söylemeye çalışıyorum. Artık unuttuğum bir şey olursa da söylemeyeceğim. Çünkü ben artık bunu burada bitireceğim. Artık sıkıldım. İnsanlar artık bana hani zaten ileride büyük ihtimalle de artık zaten bırakmışım gibi. Hani abi üç video atıyorum altı ay gidiyorum. üç video atıyorum altı ay gidiyorum zaten. Hani böyle de düşünmek lazım. Para için zaten yapmıyorum. Ben YouTube video çekmeyi seviyordum. Şu anda zaten son videomu izlerseniz hani kıpır kıpırdı içim gerçekten. Hani hala video, eskisi gibi video çekiyorum. İnsan Photoshop'a girip video küçük resim yapmayı bile özlüyor ya. Hani böyle bir şey. Gerçekten bakın şu an bile elim kolum titriyor ya. O kadar çok şey, o kadar çok etkilendim ki ben bu olayın hani size göre siz bir kere izleyip küfür edip gitmiş olabilirsiniz. Ben dört senedir bunun etkisi altında kaldım. Aydan kaç sene oldu dur. üç sene, iki sene, bir dakika kaç sene oldu bilmiyorum. iki üç senedir ben bunun olay atkısındayım. Her gece yattığım zaman aklımda ya. Bir insan yapmadığı bir şeyden dolayı bu kadar etkilenir mi ya? Etkilenir. Bütün bu kadar çok olay oldu ki artık ben kafayı yiyecek duruma geldim arkadaşlar. Hani intiharı bile düşündüm. Bakın intihar etmeyi bile düşündüm. Çünkü o kadar çok baskı vardı üstümde. Kafayı yedim ya. Ama kimse birisi de çıkıp bu çocuğun psikolojisi bozulabilir demedi. Çünkü on altı yaşındaydım. O zamanlar Türkiye'de en çok abonesi olan çocuk şey en çok abone, o yaşta en çok abonesi olan kanaldım ve kıskançlardı. Beni düşürmeyi Anıl diye bir arkadaşım vardı. Bunu yapan Anıl bu arada. Ben bunun videosunu çektim. Ben bunu anlatamadım insanlara. Anıl diye bir arkadaşım de bana komplo kurdu. Ve üst, video çekti.
Edit'i yaptı, yükledi ve milyonlarca insan buna kandı. Sırf beni batırmak için. Sırf, sırf resmen yapılan bir organizasyon bu. Bana yapılan bir organizasyon, bana yapılan bir tuzaktı. Ve beni sevmeyenler için de bu bir şey oldu. Eline geçen bir güç oldu ve bu gücü kullandılar. Bunun üzerinden, benim üzerinden prim yaptılar, abone kaslar, izlenme kaslar. Sadece buydu. Hani o zamanki günlere bakarsanız T T O'da adam canlı yayın yapıyordu, böyle numarayı koyuyordu. Benim hakkımda konuşuyor ve izlenmeler atıyordu bana küfür edip. O kadar çok şey yaşadım ki benim ne kadar arkadaşım varsa YouTube'dan bakın. Nerede yüzde doksanını kaybettim. yüzde doksanını kaybettim. Hani arkadaş dediğim can, bütün arkadaşlarınızı bir günde kaybettiğinizi düşünür müsünüz? Bütün arkadaşlarınızı kaybettiğinizi düşünün. Nasıl bir duygu olur sizce? Herkesin size sırtını döndüğünü düşünün. Hani bir tane çocuk bu psikolojiyi nasıl, bu kadar olayı nasıl kaldırdı? Ben bile şu anda şaşırmışım nasıl, nasıl hayatta kaldım diye. Hani size kolay geliyor olabilir arkadaşlar ama benim için hiçbir şey kolay değildi. İleride bakın bunu düşünmüyorum, yapmayacağım, konuyu kapatacağım dedim ama ileride gene bir canlı yayın yapmak yaparım. Büyük ihtimalle yapmak istiyorum ki şöyle, neden yapmak istiyorum? Çünkü insanlarla canlı canlı konuşmak istiyorum. Böyle yanıma gelsin konuşayım ve onlarla ki anlatayım her şeyi. Yanım, hani çünkü insanlara kendimi ben kendim açıklayabildiğim zaman bana inanıyorlar anca. Videoda bile bu şekilde anlatınca inanmıyorlar. Ah. Sadece bu değil. İşte ondan sonra o Garip Dede Türbesi'ne gittiğim zaman, yani cemevine gittiğim zaman o gün arkadaşlar e, dediler işte Ekrem İmamoğlu gelecek ondan sonraki gün diye. E, işte o yüzden Ekrem İmamoğlu gelecek dediler. Saat altı buçukta falan diye demişlerdi. E, ondan sonraki günde işte gidip onunla işte kendisiyle bir tane resim çektirebildim ve Yol T V'de o anda canlı yayındaymış. O videoyu da alıp YouTube'a eklemiştim. O video da bundan ibaret yani. E, öyle. Yani Büyükşehir Belediye Başkanı'yla da bir resmimin olması beni gerçekten çok mutlu etti. Ee, şimdi Sürü seni soruyorsunuz. Seni orada hiç tanıyanlar oldu mu? Oldu tabii ki. Sokakta bile beni bilenler vardı. Hani o kadar çok iyi çocuklar vardı ki arkadaşlar, beni gerçekten çok mutlu etti. Yani sokağa ince bile merhaba Ender abi, hoş geldin Ender abi. dört beş kişi böyle toplanırdı etrafında. Top oynardık. Ben mahalledeki çocuklarla top oynamayı özlemiştim. Sokakta top var ya, orada böyle bir olay yok burada. İstanbul'un ayrı bir atmosferi var arkadaşlar. Öyle. Ondan sonra Ondan sonra Anıtkabir'e falan gittim. Ee, Nevşehir'e gittim arkadaşlar. Anıtkabir'e falan demek istemiyorum. Anıtkabir'e gittim. Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk'ü gördüm. Harika bir duygu. Çok güzel bir müze yapmışlardı onun tarafına da. Ee, çok mutlu oldum onları görünce de. Hayatımda ilk kez gitmiştim. Daha önce gitme fırsatım olmamıştı. Sivas'a köye gittim. Nevşehir'e gittim. Tatil olarak da bir hafta Didim'de kaldım arkadaşlar. Aydın Didim'de. Ondan sonra da İstanbul'a geri döndüm. Biraz orada kaldım. Ondan sonra da Kanada'ya uçtum. Ee, öyle. Bu içimdekileri dökmek istedim son kez. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hani dökeyim dedim artık, böyle içimde kafa kalbim patlayacak duruma geldi gerçekten. Çünkü bu yorumlar insanı öyle yapıyor. Bakın ben psikolojim bile bozuldu bir ara, anlatabiliyor muyum? Hani eğer ben o zamanlar reşit olsaydım, akıllı olsaydım Orkun Işıtmak gibi arkadaşlar bir iki hafta beklerdim, olaylar dinsin derdim. Adam gibi açıklama videosu açıklar, kendimi açıklardım. Ben tek bir kişiydim. O zamanlar çocuktum. Bana kimse destek olmadı. O yüzden ben bu hallere düştüm. O yüzden başka bir hani artık ben daha nasıl açıklatabilirim? İnsanlar hala hala beni sevmiyorsanız sevmeyin. Gerçekten artık şey yapamıyorum. Zaten bir hafta, bir ay sonra da üniversiteye başlayacağım. O kalan günlerimde de işte video çekeyim dedim. Beni hala sevenler var, yorum yapanlar var. O yüzden onlara da çoktan teşekkür ediyorum. Beğenileri için çok teşekkürler. Instagram sayfamdan da işte Instagram'dan da Endertas alt çizgi alt çizgi açıklamada var Instagram adresim. Oradan girip de işte Türkiye'deki gittiğim yerleri falan resimleri de görebilirsiniz bu arada merak ediyorsanız. O yüzden çok şey yapmanızı istedim. Oradan işte arada paylaşıyordum bakın diye. Resimleri görün diye. Takip bile etmenize gerek yok. Sadece resimlere de bakabilirsiniz. Ee, hani inanın yani gerçekten yalan söylemiyorum hiçbir şekilde. Öyle. Hoşça kalın.